Evet arkadaşlar, sanırım video sonun oldu. Bakacağım, ben bunları ayarlayacağım. Evet, gördüğünüz üzere. Bunları part part yapacağım. Onu da söyleyeyim. Ve işlem bitti. Şimdi bakalım, bunları durduralım. Bir daha göstereyim ben size nasıl yapacağını. Fail oldu bu bölüm. Özür dilerim. Hemen göstereyim. Şimdi bu partı nasıl yaparsınız? Bunu böyle alın. Bunu böyle yapacaksınız. Ee, bunu engine yapmak için aynı şekilde. Bunu da golden pipe hızlı gitmesini istiyorsunuz. Ayrıca böyle bir yer gördüyseniz, mesela böyle bir yer, hemen kovanızı alıp bunu hızlı istiyorsunuz. Bunu kullanın. Yani böyle hemen bakalım chest'imize. Bakın, kendi kendine topladı benim koyduklarımda. Evet, gördüğünüz üzere güzel bir şey. Hoşuma giden bir şey. Evet, inşallah sizin de hoşunuza gider. Aslında bu şey olduğu için crack.